Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kısa korku filmlerini izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Daha fazla kısa korku film videolarından için aşağıdan videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi korkmaya geçelim arkadaşlar. Gece gece altımıza edelim. Evet arkadaşlar, ilk filmimizle başlıyoruz. Bir tane kadın yolda yürüyor arkadaşlar. Bakalım baş... O siktir. Oğlum videonun başında ne oluyor lan? Daha videonun başında. O neydi lan öyle? Elleri vardı böyle koskocaman. Anahtarı yere düştü arkadaşlar. Evet, bakalım başına neler gelecek kadının. İzleyelim arkadaşlar. Evet, anahtarına bakıyor. Ayağının altında anahtar. Oy, geliyor geliyor. Bin bin kaç lan. A- anahtar yok, ne yapacak? Birini arıyor. Abo moruk. Hayır. Geliyor geliyor. Vallahi geliyor. Telefonu alabilirse. Görüyor musunuz? Geliyor. Ay, ellerine bakın, ellerine bakın. Upuzun bir şey lan. Evet. El feneri var galiba elinde. Onunla çıktı. Evet, bakalım ne olacak. Evet, anahtarı gördü. Anahtarı aldı. Hadi bin, hadi bin, bin. Ses duydu. Kendi kendine açıldı moruk. O neydi lan öyle? <laughs> O neydi lan öyle? Moruk kadını içine attı moruk. Evet, birinci filmimiz bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci filmimizi iz- izlemeye geçelim. Gerçekten birinci bir filmimiz çok korkunçtu. <laughs> Oğlum kadın nasıl lan arkasından birden böyle geldi. Evet, ikinci filmimiz de başladı.
Bir mesaj geldi arkadaşlar. Hi baba, Yomex yazıyor. Türkçesi yazıyordur zaten arkadaşlar. Evet. Mesaj attı. Uykudan yeni kalktı galiba. Kadının kendi korkunç gibi zaten. Tipe baksana. Evet. Fotoğraf gönderecek galiba. Moruk, fotoğrafta bir şey yok. Ses geliyor. Ses geliyor, ses. Kadının tırnakları nasıl bir şey lan öyle? Upuzun. Evet, sese doğru gidiyor. Sanki bir şey yiyor biri. Oğlum gitme lan, gitme bak. Moruk. Oğlum gidiyor lan, gidiyor lan. <laughs> Oğlum. Lan kim? Uy, ne lan o? <laughs> Moruk geliyor lan. Oğlum. Upuzun saçı var. Elinde bıçak gibi bir şey var arkadaşlar. Kadını öldürecek galiba. Kaç lan kaç. Moruk. Maske takmış ama öldürecek yani kadını.
Maskenin içindeki kadın galiba. Evet. Ellerine falan bakın lan, çok değişik. Kadın ses çıkarmamak için ağzını kapattı. Evet. Birini arayacak. Aa, mesaj, mesaj sesi geldi. Gelme, gelme, gelme. Oğlum geliyor. Evet. Bakalım ne olacak. Jumpscare geliyor arkadaşlar. Yani ekrana birden böyle bu yaparsa korkmayın. Ben zaten evde tekim şu anda. Biraz tırsıyor olabilirim. Gecenin saat on buçuğu. Oha lan. Fotoğrafa bakın. Gördünüz değil mi fotoğrafı? Adamı öldürmüş. Ve fotoğrafını atmış. Telefonunun zil sesi yanında çalıyor. Kan var elinde moruk, kan var. Ananı avradını. Ananı avradını. Adamın kılığına girmiş. En sonunda ışığı kapatıyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, iki tane kısa korku filmi izledik. Ee, daha fazla kısa korku filmi videolarının devamı için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Her gün saat sekizde yeni video var. Gerçekten ikisi de altımıza edecek kadar çok korkunçtu. Ben zaten naneyi yedim burada. Ee, daha fazla korku videolarının devamı için videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz dediğim gibi. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.